Arkadaşlar kimse kimsenin puanını görmeyecek. Ne oldu?
Açacaktım.
Birden açacağız. Sakın ha açmayın. Kız çırpınıyorum burada kimse kimseye puanını söylemesin diye. Sen açmadan ben toplatayım. Arkadaşlar şu şekilde ve siz de böyle verirseniz bu dört tane puan bana gelsin lütfen. Arkadaşlar sizce burada bir var mıdır bu dörtlüde?
Hiç kimse bir hak etmiyor.
Bence de ya.
Bence de.
Veren olduysa da yani
Hı.
Barış vermedin değil mi?
vicdanını sorgulasın derim. Bir veren varsa.
Burada en yüksek puanı söylüyorum. En yüksek puan üç. Kim vermiştir sence sana üçü? Bu dörtlünün içinde en yüksek puanı sana kim vermiştir? İlk dördün içinde.
Sizin değil mi onlar? Uğur Bey vermiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü hani konuştuğu yorumlarla da mesela adaletli puan vereceğini gösterdi. Öyle inanıyorum.
Şimdi ikinci dörtlüye bakıyorum. İkinci dörtlüde en yüksek puan aynı yine üç.
Üç. Bir tane mi iki tane mi onu söyleyeyim.
Burada da burada da bir üçünüz var.
Kaç tane Zahide Hanım?
Toplam puanı söyleyeceksiniz bu, öğreneceksiniz bu arada.
Ha, öğreneceğiz.
Bir üç var. Bir üç var.
Yani toplam iki tane üçümüz var.
Bu masada bir puan var.
Var mı?
Var.
Vicdanını sorgulasın derim. Kim verdiyse. <laughs>
Mesela benzer yorumu yapanlar bir vermemiş. Yani o benzer yorumu yapanlardan sadece bir kişi bir vermiş. Kim bir vermiştir sizce?
Bilmiyorum ta, yani bir verecek göremediğim için.
Tahmin edemiyorsunuz. Aykut gel. Gel lütfen. Bunları al hayatım. Bana toplam puanı lütfen yazın. Aslında benim ricamdır bu masada ya bir çıksın istemiyorum çünkü gerçekten bir emek var. Şimdi birine de bakmak da istemiyorum çünkü gözlerimi takip ediyor. <laughs> Kime baktığımı takip ediyor. Aysu İbrahim Aydemir çiftinin toplam puanı on yedi. Arkadaşlar ben puanımı vereyim.
Sizinki dahil mi? Ha.
Evet, hayır değil. Ben şimdi vereceğim. Bana da arkadaşlar bir e, şey getirir misiniz? Aykut teşekkür ediyorum.
Siz gösterecek misiniz Zahide Hanım?
Ben göstereceğim puanımı ama size değil.
He.
İzleyicilerimize göstereceğim.
<laughs> Zahide Hanım, bu bir verenin merhametini size bırakıyorum. <laughs> Siz ekleyin <laughs> rica etsem.
<laughs> Eğer
Yani hakkımızsa bir Aysu hak ettin, bir senin hakkını deyin ama değilse siz bence adaleti sağlayın rica ediyorum. <laughs>
arkadaşlar bu masada Bir veriliyor ve ben bunun gerçekten adaletli olmadığına inanıyorsam o biri düzeltirim. Hiç, hiç, hiç tereddütünüz olmasın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. <laughs>
Peki hadi bakalım gidiyorum şimdi. Siz sohbete devam edin lütfen.
Sağ ol.
Siz devam edin lütfen sohbet
Vallahi
Ne biliyorum, belki alacak.
etmeye.
Belki hiç yapamayacaksın.
Ha değil mi? Pardon, sonuçlanmadı o değil mi? <laughs> Ben direkt sonuçlanmış gibi çeviriyorum.
Belki, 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 belki siz hiç yapamayacaksınız.
sen miydin abi bütün yarışmacı?
Ya bugün beni en çok etkileyen şey e, Muhammed Emre'nin dolabın altında kalma riskiydi. O tabaklar o çocuğun üzerine yıkılsaydı. Allah'ım annenin halini düşünemiyorum. Hani bir anne olarak insanın en duyarlı olduğu konu bu herhalde. Kızcağız anlatırken bile hıçkırıklar içinde kaldı. Allah kimseye göstermesin. Şöyle onlara çaktırmadan ben puanımı veriyorum. Güzel de yarıştılar. Teşekkür ediyorum onlara. Şöyle kalbimi de koyayım. E, fakat keşke dikkat etselerdi ve yanmasaydı. Evet, hingel enteresan bir yemek ama dediğim gibi yoğurt ve sos pek çok şeyi kapatabilirdi ama yoktu. Ben de söylediği için birden ağzıma attım ama çok da beğenemedim. Salata fena değildi, tatlı güzeldi ama gün içindeki değerlendirmemin sonucunda benim puanım. Evet. Alın arkadaşlar bunu benden. Sizi çok seviyoruz efendim. Pazartesi güzel başladı aslında. Neşeli, keyifli başladı. Hep öyle gitsin inşallah. Taze yarışmacılarım onlar konuşmaya devam ederken ben müsaadenizi